Hemen pozisyonları ekrana getirelim. Giresunspor'u tebrik ederiz. Bugün sağlık çalışanları karşılaşmayı izledi şeklinde bir haber vardı. Ümit Şengül de maç öncesi ifade etti bunu. Onunla ilgili de görüntüleri ekrana getireceğiz. Niye getirmiyorsunuz diye soran izleyicilerimiz var ama getireceğiz. Evet. Burada el var mı? Pozisyonun başlangıcına gelir misin Orçun hemen? Evet. Burası değil. Burası değil. En başı. Ya da bundan sonra yakını gelecek herhalde. Evet. Biraz hızlı geçelim burayı lütfen. Evet, burası.
Yavaş. Şimdi bu pozisyonda bir omuza geliyor. Omuzdan sonra ele geliyor. El destek eli. Buna el diyebilmemiz için bu vücudu genişletti mi dememiz lazım. Ben genişlettiğini düşünmüyorum. Bu pozisyondaki devam kararı hakemin son derece doğru.
Peki sonrasında offside kamerasına gelelim. Devam et, hızlı geç Orçun. Sonraki açıya gelelim. Evet. Bir offside var mı yok mu burada? Devam et. Balde'nin kafa vuruşu gelecek. Balde'nin. Doğruyu doldurduğumuz yer. Evet.
Evet. Şu anda yok gözüküyor.
Yavaş yavaş kare kare gidelim.
Evet bak. Görüyor musun?
Bir kare daha gidelim. Bir kare daha. Tamam, orijinali böyleymiş.
Evet.
Sonra gidemiyor muyuz?
Şu anda yok. Güzel, kim bu? Yardımcı hakem Orkun Aktaş mı?
Evet.
Ha buyurun işte abi, tecrübe.
Savunma oyuncusunun kalçası bozuyor gibi görünüyor.
Evet.
Değil mi hocam?
Evet. Aynen öyle görüyorum ben.
Eren geride görünüyor. Ben de öyle gördüm.
Ha, aynen öyle.
O yüzden Orkun Aktaş'ın bayrağı kaldırmamasını, başka bir yardımcı olsa bayrak kaldırabilirdi diye tebrik ettim.
Aynen öyle. Evet.
Devam edelim.
Ya sen başka yardımcı da, çok tecrübeli bir yardımcı da çok hata yapabilir.
Tabii burada da bayrak kaldırılabilir.
Ama sizin göreviniz bu maçların önemine göre hakem atamak kardeşim, bu kadar basit.
Bu anlaşılabilir. Peki şu üçüncü gol öncesi el var mı diye sordu izleyicilerimiz.
Evet.
Burada bir penaltı var mı?
Ha. Bunun normal Hayri Baba penaltı dedi.
Hayri Baba penaltı demiş hocam buna.
Deniz kardeşim de penaltı dedi. Bir geriden gel abi, geriden. Geriden gel. Hareketin tamamına bakacağız. Ne oluyor? Ona bakacağız.
En baştan oynat Orçun. Baştan baştan.
Baştan oynat. Ha.
Evet. Bu kadar mı? Oradan alınmış. Devam edelim. Keşke maçın içinde o görüntüler yakınında geldiği için.
Ha. Şimdi gelsin bakayım. Ne geliyor?
Buradan geliyor. Evet hocam. Bu kadar bize görüntü. Buradan yorumlar mısınız hocam?
Buradan bana yok geliyor.
Hah bak şu görüntü ya, bunu istiyorum ya. Hah. Şimdi bak ayağını uzattı. Kaydı, düştü. Elleri yerde. Yerde top geldi, çarptı. Topa doğru bir eli hareketi yok. Anlatabiliyor muyum? Topa doğru yok. Düşmüşüm yere, rakip de gelmiş topu benime koluma vurdurtturmuş yani. Ben ne yapabilirim burada? Bu kolundan düşeceğim. Aynı şey. Diyemeyiz ki burada Giresunsporlu oyuncu vücudunu büyütmüş. Hayır. Bu doğal. Düşüyor ve top geliyor, çarpıyor. Ve oyuncu o kadar iyi niyetli ki halen de kısılıyor bak. Korkuyor çocuk. Penaltı almayayım diye. Evet.
Devam edelim. Bu pozisyonda penaltı yok diyorsunuz. Özgür Yankaya da zaten böyle yaptı.
Evet.
İşte burada göreceksiniz. Devam dedi. Kalk dedi. Bir şey yok dedi. Sonra da gol oldu.
Yakın. Doğru karar abi. Doğru.
Peki hocam taraftar görüntüleri var. Onları da ekrana getirelim. Şimdi görüyorsunuz tribünde üstte, altta. Sağlık çalışanları dedi Ümit Şengül.
Evet.
Ama birçok bana gelen mesajda da sağlık çalışanı dışında da burada taraftar olduğuna dair mesaj aldım ben. Bunu artık yöneticiler, yetkililer araştıracaktır. Yani ben bilemem burada.
Sayın Samsunspor Başkanı'nın da açıklamasını gördüm. Sayın Yüksel Başkan'ın.
Sonra hocam şimdi o karşıda seyirci vardı. İkinci yarıya başlarken o seyirciler gitti. Biraz geri gelebilir misiniz? İlk yarı bitti. O seyirciler karşıdan böyle buraya doğru geldiler. Yani
Yer değiştirdiler.
Ümit Şengül Adana Demir Giresun maçından sonra seyirciye karşı oynadık bugün demişti. Bugün Akhisar'da düşme hattında seyirciye karşı oynamış oluyor.
Abi net yaptırımlar olması lazım.
Ondan sonra
Net yaptırımlar. Bak eğer bir kural. Şimdi mantıken düşün. Giresun küçük bir Anadolu ilimiz. Fazla nüfusu yok. Ya 1000 tane sağlık çalışanı oraya gelirse zaten hastanede kimse kalmaz. Bir kere mantıksal düşünmek lazım. Ama zaman zaman takımlar bunu yapıyor. Yaptırmamak lazım.
bugün Adana'da da Adana Demirspor Aydeniz Et Balıkesirspor maçında da çok fazla haber aldık.
Ha, yaptırmamak lazım. Yani net oralarda federasyonun keskin cezalar vermesi lazım. Her takım için söylüyorum bunu.
Evet. Peki hemen Tuzla maçından bir pozisyon var. Tuzla 1 diye yazıyor. Hocam şu pozisyon Tuzla 1 diye yazıyor Orçun.
Ha.
Ne diyorsunuz bu pozisyona? 19. dakika. Merakla bekliyorum. Haydi bari gelmesin hocam.
Gökçen de maşallah bu sene çok iyi oynayan bir çocuk. Buna atacaksın abi.
Kırmızı yok, kart yok.
Evet.
Var olsaydı kırmızıydı.
Öyle mi? İbrahim Akdağ'ın yaptığı harekete girdi mi? Hemen var olsaydı kırmızıydı. Nerede abi var?
Peki penaltı var olsaydı iptal olmaz mıydı? Pozisyon 2. Sonra da Samsun maçının özetiyle bitirelim arkadaşlar.
Evet.
Buyurun. 82. dakika. Yavaş gidelim. Burada önce ayağı rakip için tehlikeli olacak yüksekliğe kaldırmıyor mu? Biraz geri Orçun.
Kaldırıyor. Öyle gördüm direkt.
Biraz geri. Biraz geri.
Bakalım.
Evet.
Evet.
Devam edelim. O kaldırmıyor mu?
Kaldırıyor da rakip de hiç topa baktığı yok. Ben devam ettiririm abi.
Peki devam edelim.
Benim ayağımın yüzünden topa vuramamazlık yapmıyorum ben.
Devam edelim. Penaltı var mı?
Evet. Alakası yok.
Hakem ne verdi? Bakalım. Devam et Orçun.
Alakası yok.
Devam et Orçun.
Diyeceğim var olsa. O zaman ben sana derim ki Beşiktaş Kayseri maçı. Hadi. Hadi.
Diyorsunuz ki hocam.
%100'ü yok ki abi. Evet. Bu pozisyonda da var olsa devreye girip bu pozisyonu iptal ettirmeli. Ama %100'ü yok ki. Bunun penaltıyla da uzaktan yakından alakası yok.
Peki penaltı verildi.
Evet.
Ondan sonra diyorsunuz ki TFF hemen Altay penaltı bekledi. Alimel var mı? Altay penaltı kazandı. Alimel birinde ben ikisini benzettim. Onları da ekrana getirelim. Şuradan Mustafa Denizli'yi de tebrik edelim bu arada.
Hayırlı olsun.
Bu ne diyorsunuz hocam?
Renk getirdi lige.
Yavaş gidelim.
Evet. Sol ele geliyor mu?
Geliyor hocam.
Geliyorsa penaltı abi.
Vermedi hocam. Sonra penaltı, verilen penaltıya bakalım.
Evet.
Burada verdi.
Ya iyi yakalamış bunu da.
Hemen Yılport Samsunspor Ankaraspor maçının özetine gidiyoruz. Sonra da veda ediyoruz. Ekip arkadaşlarımıza da teşekkür ederiz. Biraz süremizi açtık. Hocam var mı isteğiniz, arzunuz? Yarın görüşürüz.
Teşekkür ederiz. İyi geceler diliyoruz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz değerli seyirciler. Buraya bakıyordum. Yavuz şimdi ekrana getirdi. Hoşça kalın.